Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. 1 Mart NBA bülteni. Arkadaşlar dün de tahminlerimizi verdik. 5 tane tahmin yaptık. 2 tanesi oturdu. Alt düşündüğümüz maçlar fantastik oranlardan üst bitti. Enteresan bir gece yaşandı. Favori takımlar yine yenildiler. Üst bitecek maçlar alt, alt bitecek maçları da üste getirdiler. 1 Mart NBA bültenine baktığımda Nesine'de halen da baremlerin açılmamış olduğunu gördüm. Tamamen ev sahibi ve deplasman atacağı sayılara yönlendirmeye çalışmışlar. İlk yarılar açılmamış. Arkadaşlar toplam sayı açılmışsa ilk yarılar neden açılmaz? O bahislerde demek ki bir takım şeyler dönecek ki ilk yarıları açmıyorsun. Nesine özellikle açmamış. İddia açmamış. Yurt dışınca bütün baremler açıkken bizim Türkiye'deki iddiada ne hikmetse bunlar kapalı. Ondan dolayı saat 9.30 oldu. 9.30'a kadar bekledim. Halen daha açılmadı. Tamamen bir bahse yönlendirme var. Ben de ondan dolayı Nesine'den bahis almadım arkadaşlar. Size dün benim gelmeyen bir kombinim vardı fakat üçlüklerden 4 tane oyuncu üçlüğü buldum. Onları önerdim ben abonelerime. Fakat videoya yetiştirememiştim arkadaşlar. Ondan dolayı 4'te 4 yaptım üçlüklerde. Ama ana kuponumuz gelmedi ama buradan arayı kapattık. Sonuçta bir kombinimiz geldi. Oranda çok güzel. Bakarsınız, incelersiniz arkadaşlar. Evet. Nesine'den bugün bir maç önermeyeceğim sizlere arkadaşlar. Yurt dışından önereceğim. Oklahoma Thunder Sacramento Kings maçını. Maç sonucu 2 olarak oranda 1.53 güzel bir oran diye bunu aldım. 2 maç 2 orana tamamladım arkadaşlar. Brooklyn Toronto maçını da 207.5'tan üst. Ben bunu 205.5'tan üst tam aldım. Oran değişti. 2 sayı fazlalaştı arkadaşlar. Ondan dolayı dedim 2 sayı, gerçi bir sayılar bile NBA'de önemli ama 2 sayı dedim, yapacak bir şey yok. Diğer maçlarda tam karar kılamadım. Analizlerini tam yapamadım. Çünkü yine uçuk kaçık baremler var. Ondan dolayı dün mesela Los Angeles Clippers maçı da uçuk kaçık baremi vardı. 240'lardan alt aldım arkadaşlar o maçı. 90 yani iki takım da yüzü bulamamış. Dallas maçı dedik. Bir üst olabilecek o maç vardı. Golden State'e güveniyoruz dedik. Golden State de kendi sahasında hem yenilmiş hem de Dallas maçı yine tutmuş. 107-101 falan bitmiş herhalde arkadaşlar. Yani böyle enteresan sonuçlar oldu. Favori takımlar da yenildi. Ondan dolayı bu gece iki karşılaşma var. 1 Mart gecesine Oklahoma maçıyla Brooklyn maçını öneriyorum sizlere arkadaşlar. Bu maçları iki oranı var. 2 maç 2 oran, arzu edenler alabilir.
Bir de iki maç iki oran diye bir oyuncu kombini düzenledim arkadaşlar. Açılmıştı. Açıldığı için de yani videoya yetiştirdim. Bunları da sizinle paylaşmak istedim. Cleveland Minnesota maçında Anthony Edwards 1.5 üçlük sayı olarak alıyorum arkadaşlar. Oranı 1.33. Milwaukee'de de Holiday'in 1.5 üstüne 1.52 oranı var. Güzel oran. İkisini kombinlediğimiz zaman oyuncu üçlüğünde de 2 oranı bulabilirsiniz. Bunlara iki oyuncu daha eklerseniz oran 6, 7, yani 2, 1.50, 3, aşağı yukarı 4.5-5 oranı falan bulur. Ama ben dedim riske girmeyeyim. Yani bu iki oyuncuya aldım ve kombinimi kapattım arkadaşlar. Normalde benim üçlük tahminlerim genelde gelir. Yani pek fazla çok nadirdir. Yani 5 taneden 4 tanesi gelebilir. 4 taneden 3 tanesi gelebilir. Dün 4'te 4 yaptım ama bugün de dedim bu gece sanki biraz sıkıntı var. Nesnede de açılmamış baremler, yurt dışında da geç açıldı. Bir şeyler dönüyor 1 Mart gecesinde. Ondan dolayı fazla yüklenmeden yani kasanızı düzgün kullanaraktan bu iki karşılaşmayı iki oyuncu baremiyle diğer vermiş olduğum iki karşılaşmayı değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Lafı da fazla uzatmayacağım zaten. Geç de oldu. Normalde 5-5.30 gibi tüm baremler oturur. Ondan sonra videomu yapardım. Geniş geniş konuşurdum. Oyuncu rotasyonlarına girerdim ama bayağı bir geç oldu. Sizin de vaktinizi almak istemiyorum. Ondan dolayı arkadaşlar kısa keseceğim. Yani bu iki karşılaşma. Sacramento'yu maç sonucu 2 mantıklı. Brooklyn Nets'e de üst çok mantıklı arkadaşlar. Bu iki maçın gelmeme ihtimali yok gibi. Banko gibi görüyorum ben arkadaşlar. Aynı şekilde Cleveland ve Milwaukee'nin üçlük bahislerinde de %90 gelme ihtimalini yüksek görüyorum. Halbuki Khris Middleton arasında, Holiday ile arasında bir seçim yapmak zorunda kaldım. Khris Middleton'a 1.33 veriyordu. Bobby Portis'e de 1.33 veriyordu arkadaşlar. Bobby Portis geçen 8 tane falan üçlük kullandı. 8 tanesi geldi. Sanki bu gece fazla Bobby Portis'e üçlük kullandırmayacaklar gibime geldi arkadaşlar. Ondan dolayı Holiday veya Middleton arasında çekimser kaldım. Middleton da 1.5 üstü atar, Holiday de atar arkadaşlar. Bobby Portis zaten çizgi adamı. O habire üçlük kullanır. O da illaki atacaktır ama yani ben Holiday'den yana oyumu kullandım. Bir de Anthony Edwards'tan yana. Yani fazla da lafı uzatmak istemiyorum. Geç de oldu. Şimdi videoyu yükleyeceğim falan. Oradan da biraz zaman geçecek. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar değerlendirsinler. Hepinize bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.